Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkle oluşan çok kolay tek sırada düz örgü yaparak çalıştığım Selanik örgü modelinin yapılışını sizlere anlatacağım. Anlatmadan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip diğer paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar, ben bu iki renkten oluşan bir kazak çalışması yapıyorum. Kazak çalışmanın daha yakından ve Selanik örneğinin görselini sizlere göstermek istiyorum. İplerimi kenarıya alıp hemen ördüğüm örgü modelinin yapılışını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, Selanik örgü modeli görseli bu şekilde, esnek bir çalışma ve bir kazak çalışması yapıyorum. Sadece düz örgü yaparak. Yine iki renkli geçiş yapacağım. Arka yüzü de yine aynı şekilde ve bu güzel modelimizi bir atkı çalışmasında kullanabilirsiniz. Bere çalışmasında kullanabilirsiniz. Hırka, kazak gibi örgülerinde çok yakışacağını düşünüyorum ve ben şu an elimdeki bu güzel modelimin kazak olarak çalışıyorum. Sizlere de bu Selanik örgü modelinin bir ters bir düz örgüsü çok zor olduğunu ve ilerlemediğini düşünerek daha kolay çalışma tekniğini sizlere anlatmak istiyorum. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Arkadaşlar, ben lastik çalışmayı hazırladım. Bir sıra daha ters düz olarak örüp sizlere tam detay anlatmak istiyorum ve üzerinde nasıl uygulayacağımızı görün istiyorum. Hemen bir sıra. Modelimi 3,5 no şiş kullanarak örüyorum kazağıma. Şu an sizlere 4 numaralı şişle örgü çalışmasını anlatmak istiyorum. Daha net görün diye. Ben model çalışmalarımda daha çok Himalaya tercih ediyorum. Hem esnekliği hem de tomurcuk toplamayan bir ip olduğunu düşünerek ben her zaman için örgü çalışmalarımda, model çalışmalarımda Himalaya tercih ediyorum. Hiçbir zaman için modelde ipin markasını vermemiştim. Ama merak ediyorsanız Himalaya kullandığımı söylemek istiyorum.
Bir sıra ters örgümü yapıyorum. Arkadaşlar esnek olduğu için modelimizi lastik üstünde normal çalışmalarda ben birkaç ilmek arttırarak lastiğin daha sıkı olması için bu tekniği kullanıyordum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Fakat bu model esnek olduğu için arttırma tekniği yapmadan lastik bedeninize uyumlu olarak başlayıp devam edebilirsiniz. Hemen diğer rengi geçiş yapacağım. Ve bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Model geçişimi beyaz ip kullanacağım. Beyaz ip tercih ettim. Hemen ipimi sabitliyorum. Ve modelime beyaz ip geçiş yapıyorum. İki kenar ilmeğini düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi bakın birinci ilmeğimde değil, yani birinci sıramda değil, ikinci sıramda alarak bırakıyorum. Ters olan ilmeğimi de düz örüyorum. Sadece düz örgüyle devam ediyorum. Tek yaptığım şey düz olan ilmeğimi alttaki ikinci sıramdan alıp örüyorum. Bunu normal düz olarak örüyorum. Sadece iki renk geçişlerinde ters olan ilmeklerimizin gözüktüğünü biliyoruz. Ama burada bakın hiçbir ters ilmek gözükmüyor. Sadece geçişimizi bu şekilde yapıyoruz ve daha da net gözüküyor. Arka yüzü de yine aynı şekilde arkadaşlar. Hiç iki renk geçişi göstermiyor. Bakın bu şekilde bıraktığımızda görselimiz bu şekilde. Hemen devam ediyorum. Düz olan ilmeğimizin ikinci sırasından alıyorum. Diğerini normal örüyorum. Sadece düz örgü yapıyorum. Yaptığımız işlem düz olan ilmeğin ikinci sırasından almak.
Bu Selanik örgü modelinde bir ters bir düz örgü yaparak normalde çalışmamız gerekiyor. Ama ona hiç gerek duymadan düz örgü yapmak daha mantıklı geldi ve daha kolay geldi arkadaşlar. Daha çabuk ilerleyeceğini düşünüyorum. O yüzden bu modelimin kazağı tam bitirmeden sizlerle paylaşıp sizler de böyle bir güzel çalışmanızı tavsiye ederim. Erkek kazaklarına da yakışır. Sevgililer günü yaklaşıyor. Bayan erkek olarak her ikisinin de renk uyumunu sağlayıp ikinize güzel bir kazak çalışması yapabilirsiniz. Bakın bir sıra düz ördüm. Arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın arkada yine iki tane düz örgümü ördüm. Buradaki düz örgümü buradan alarak diğer ilmeğimi düz alıyorum. Yine buradaki ikinci sıramda, yani bu ters olan örgümün olduğu yerden örgü yaparak diğerini yine düz örüyorum. Düz örgümü yine ikinci sıradan alıyorum. Şöyle göstereyim. Daha yakın. Bunu düz örüyorum, ters olanı. Birini alttan, yani düz olan ilmeğimi takip ediyorum. Alttan alıyorum. Diğeri normal örüyorum.
Tekrar ön yüzüne geldim. Bakın bu şekilde sıramı tamamladım ve şimdi tekrar aynı renkle, yani 4 sıra olarak ben çalıştım renk geçişlerini. Siz dilediğiniz renk geçişinde sayı olarak artırabilirsiniz. Hemen tekrar kenar ilmeğimi alıyorum. Birini ters örüyorum. Buradaki düz olan ilmeğimi yine bakın üstünden geçmiş ilmeğimi düzeltiyorum. Düz. Ters olan ilmeğimi tekli olarak, düz olan ilmeğimi 2 ilmek, yani alttaki ilmeği alarak yapıyorum. Sıramı hızlıca geçmek istiyorum. Tekrar bakın yine aynı şekilde düz olan ilmeğimi takip ediyorum ve yaptığımız işlem sadece ters olan ilmeğimizi tek, çift, düz olan ilmeğimi ikinci sırasından alıp örüyorum.
Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramı, yani 4 sıra olarak ördüm. Diğer renk geçişi yapmak istiyorum. Tekrar kenar ilmeğini örüyorum. Birini daha ters ördüm. Bakın bu düz olan ilmeğimi alttan alarak diğerini tek. Tekrar bunu alttan alarak tek, alttan tek, bu şekilde oluşturuyorum. Yani sadece düz örgü yaparak burada görmüş olduğunuz gibi Selanik örgü modelini sadece düz örgüyle oluşturmuş oldum. Gerçekten çok güzel ve esnek bir model arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim tekrar. Buradaki lastik ilmek sayısından bayağı bir esnek olduğunu buradan görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. İlmekler sanki artmış gibi oluyor. Bunu da göz önüne bulundurarak yapacak olduğunuz örgülerde lastiği bedene göre uyarlayıp üstünde ilmek arttırmanıza gerek yok. Çok esnek olduğu için ilmekleriniz bedeninize uyacaktır. Buna dikkat etmeniz yeterli olacak. Benim modelim bu kadar arkadaşlar. Ben modelimin kazak olarak bitirmeden kızıma örüyorum. Kazak olarak bitirmeden sizlerin de bu kolay çalışmayı benimle çalışacağınızı düşünüp bu güzel modeli sizlerle, yani bu kolay modeli sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenip benimle bu güzel modeli kullanırsınız. Bahsettiğim gibi yelek, hırka, kazak örgü modellerinde de yer verebilirsiniz. Dilediğiniz örgülere yakışacağını düşünüyorum. Şal örgü modeli olarak da lastik çalışması yapmadan direkt model başlangıcı yapıp başlayabilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Bereyle takım yapabilirsiniz. Güzel bir kombin olur. Umarım bu çalışmayı da sizlere fikir olarak fikir edinebilirsiniz. Sizler de çok rahatlıkla Selanik örgü modeline çalışabilirsiniz. Arkadaşlar benim bu anlatımımdan memnun kaldıysanız, Buraya kadar dinlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Beğeni, yorum yapmadan geçmeyin. Buraya kadar dinlediyseniz şimdiden tekrar çok teşekkür ederim. Diğer videoda farklı değişik örgü modellerinde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, keyifli örgüler dilerim. İyi seyirler.